Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle programından herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bugün güzellik uzmanı Perihan Kaçzor'la birlikteyiz. Perihan Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. Sohbetimize başlamadan önce dilerseniz biraz sizi tanıyalım.
İsmim Perihan Kaçzor. İki tane çocuğum var. Biri oğlan, biri kız olmak üzere. Almanya'dalar kendileri. Kendim de Almanya'dan İzmir'e kesin dönüş yaptım.
Evet.
Bu mesleğe Almanya'da başladım. Bundan 4 yıl önce falan. Kalıcı makyajla başladım. Ondan sonra burada güzellik olayı çok fazla engin bir derya olduğu için branşları da çok fazla. O yüzden seminerlere doymuyoruz. <laughs> Bayağı bir ilerlettim mesleğimde. İnsanın işini sevmesi çok önemli, biliyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Sizler de severek yapıyorsunuz işinizi.
Yani daha önce birkaç meslek daha denemiştim ama çok ilgi alanıma girmediği için burada karar kıldım. Artık dedim bu senin mesleğin.
Evet.
O yüzden daha önceden mobil çalışıyordum.
Güzel yapmışsınız.
Burası şu anda butik güzellik salonumuz. Çok yeni. Tamamen baby bir firma oluyoruz.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Güzellik salonunuzda yapmış olduğunuz uygulamalardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki kalıcı makyaj, myolifting, cilt bakımları, dermapen, derma roller, kalıcı ve geçici dövme, lazer epilasyon, bunların hepsi var.
Birçok alanda ilgileniyorsunuz aslında.
Evet, evet,
Güzelliğe dair bütün alanlar bulunuyor burada. Ben şu konuya değinmek istiyorum. Kalıcı makyaj son zamanlarda çok popüler bir halde.
evet.
Biraz uygulamalarından bahsedebilir misiniz? Ya da ne kadar sürede bir yenilememiz gerekiyor?
Şöyle söyleyeyim, doğal atışlarla kıl teknik dediğimiz, microblading dediğimiz atışlarla <coughs> kaş dolgusu ya da kaş tasarımı olarak yapıyoruz. Mikropigmentasyon deniyor. Tamamen doğal duruyor.
Kişinin yüz ifadesini biliyorsunuz, yani kaşlar belirtir ilk etapta.
Kesinlikle öyle, çok önemli kaşlar.
Evet, bu şekilde çalışıyoruz. Hem müşteri memnun kalıyor. Yüz ifadesi, ne bileyim düşük göz kapaklarını bile mesela güzel kişiye özel tasarım yaparsanız onlar bile hiç botoksa gerek kalmadan direkt kaşlarla kalkılabiliyor.
Perihan Hanım, bu bilgiler için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Size de iş hayatınızda başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle güzellik uzmanı Perihan Kaçzor'la gerçekleştirmiş olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.